Hocam bir de tercih döneminde olan arkadaşlar genelde şöyle bir ayrıma gidiyorlar. Devlet üniversiteleri ve vakıf üniversiteleri ayrımı var.
Hı hı.
Hangisini tercih edelim? Hangisi farkı var mıdır bunların? Siz sonuçta ikisini de görmüş, tecrübesi olan birisisiniz. Ne tavsiye edersiniz bu arkadaşlara?
Evet, şimdi öncelikle tabii öğrencinin seçeceği bölüm çok önemli. Bu bölümü en iyi hangi üniversitede karşılıyor olması çok önemli. Onun için özellikle bazı tabii oturmuş, yıllardır isim yapmış, akredite olmuş bölümlerimiz var, üniversitelerimiz var.
Hı hı.
O üniversitelerin de bölümleri var. Üniversite bence bir parametre olabilir ama daha çok o üniversite içerisindeki bölüm, hedef olarak bölüm önemlidir.
Hedefe odaklanmak lazım.
Bölümün altyapısına, fiziki yapısına, öğretim üyesi eleman sayısına, akademik çalışmalarına, niteliğine bakılmasında fayda olduğu düşüncesindeyim. Yani ben daha çok seçilmek istenen alanın en iyi verildiği üniversitenin tercih edilmesi.
Dolayısıyla vakıfta da iyi olanlar olabilir, devlette de olanlar olabilir, kötüleri de olabilir.
Vakıfta da olabilir, kötüleri de olabilir. Evet.
Bölüme bakmak lazım.
Yani vakıf üniversitesine genel olarak bakarsak üniversitelerine bir kısmı ticari amaçlı kurulmuş gibi gözükse de bir kısmı oldukça iyi eğitim veren üniversitelerimiz de var. O açıdan direkt bölüm bazında araştırma yapmalarının, ondan sonra da üniversitenin imkanlarını araştırmalarının faydalı olacağı düşüncesindeyim öğrenci.